Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda arkadaşlar yuva açılımı yapacağız ve ilk yavrularımız çıktı kuşlarımızın. Sizlere hangi takımın altında e, yavru çıktı onları göstereceğim ve onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video atmıyordum. Evet, bundan sonra bu şekilde e, ara ara video atacağım arkadaşlar. Haftada bir tane olabilir, belki iki tane. Çünkü izlenmemiz düşük olduğu için e, artık böyle bir karar aldım. Onu da sizlere paylaşmak istedim. Evet. Hemen şöyle sizlere bahsedeyim ya da göstereyim arkadaşlar. Bu takımımın yavruları çıktı arkadaşlar. Ee, şovlarımızın, opallerimizin yavrusu çıktı. Bunun babasını biliyorsunuz. Bunun babası burada arkadaşlar. İşte burada duruyor. Dinlenmeye ayırdığım kuşlarım var. Şöyle size opallerimin yavrularını göstereyim. Bakın. Dişimiz de burada. Fazla da söze gerek yok. Hemen aşağıdaki yavrularımız da çıktı. Bunu da göstereyim. Şöyle. Sarı yüz şovumuz ve vasıflı erkeğimiz. Bunu yeni eşlemiştik arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu takımımın dişisini ayırdım. Ee, kuluçkayı boş attı. İlk kuluçka boş geldi. O yüzden ee, onu ayırdım. Bunu da yeni eşlemiştik arkadaşlar. O yüzden bu da yeni eşlediğim için bir sıkıntı yok. Bunun dişisini dinlenmeye ayırdım. Boş kuluçka attığı için arkadaşlar. Bunu yeni eşleştirdim. Eşleşiyorlar. E, fakat bir yumurtlama gibi bir şey görmedim. Yani eşleştiğini gördüm arkadaşlar. Aşağıdaki takımımın yumurtaları duruyor. Yavru çıkmadı. Çıkmadığı için de göstermek istemedim sizlere. Bunun dişisi arkadaşlar e, yumurta felci geçirdi. Bundan sonraki videomda e, yumurta felci geçiren kuşumu göstereceğim, dişimi ve nasıl tedavi edeceğinizi sizlere göstereceğim. E, mutlaka o videoyu da dikkate alıp izleyin diye tavsiye ediyorum. Evet, bu takımımızın yavruları çıkmak üzere ya da çıkmış olabilir. Bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Çıkmış. Evet.
Albinomuz var içinde. Güzel yavrularımız var. Bu takımlarımızın e, dişilerini ayırdım. Eşleşmiyor diye. Demiştim ayıracağım diye. Ayırdım ve tekrardan eşleştireceğim arkadaşlar. Gelelim bu takımımıza. Bunun az önce babasını göstermiştim. Evet, bu takımımızın da yavruları çıkmış. Bir tane yavrumuz var. Ve e, şöyle bir tane de yavrumuz ölmüş. Onu da hemen şuradan alalım. Size göstereyim ölen yavruyu. Bakın şurada bir tane yavru ölmüş. Evet. Olabiliyor. Olabilir. Albinomuz var. Bir tane albino atmış alttan. Ya bu takımda dediğim gibi kanında albinoluk olduğu için albino atabiliyor. Çünkü anne babası burada. O takımımın. Evet. Jumbo tepelimizin altına bir bakalım. Ey maşallah, kızımıza bak. Yavruları çıkmamış. Mama yaptım, mama veriyorum arkadaşlar kuşlarıma. Ee, Japonesimize bakalım bu takımımıza. Evet, yavruyu çıkartmış. Bir tane yavru çıkmış arkadaşlar. Ee, bu da yumurtlamış. Yavru çıkarmamış. Arkadaşlar hatta bir bakalım. Sizlere göstereyim. Evet, şöyle. Boş olabilir. Ee, kontrolünü sağlayacağım daha sonra. Ee, boşsa yumurtaları atacağım. Tekrardan bekleyeceğiz bu takımımızı. Ee, tepeli mantollarımıza bir bakalım. Dişimiz yatıyor, yavru çıkmamış. Şöyle gösterebilirim. Boş olan da vardır. Şöyle bir Japones takımımıza bakalım. Ey maşallah. Yumurtlamış. altı tane falan yumurtası var. Bu takımım yumurtlamadı. Niye yumurtlamadı bilmiyorum. Bir bakalım. Evet, yumurtlamadı. Ayıracağız. Tekrardan eşe atacağız. Rainbow'larım yumurtlamadı ya da eşleşmedi. Neden? Onu da bilmiyorum. Ona da bakacağım. Alttaki takımım yumurtladı. Ve yavrusunu çıkartmış. Yavruyu da çıkarmış arkadaşlar. Evet. Üretimhanemizde gördüğünüz gibi son durum bu şekilde arkadaşlar. Çoğu takımımın yavruları çıktı. Yani yavruları çıkarttı arkadaşlar. Dediğim gibi. Ee, şimdi diğerlerini bekleyeceğiz sabırsızlıkla. Eş tutmayanlar Var zaten. Onları da şey yapacağız artık. E yüz takviyesi yaparak onlara da bakın erkek binmeye çalışıyor zaten. İşimizde iş yok. Rainbow takımı mı arkadaşlar? Güzel bir takım. Bence ee, tavsiye edebilirim yani. Bu takım şu anda beş bin lira altı bin lira kadar bir rakam arkadaşlar. Zaten kuş sahiplenmek isteyenleriniz var ise videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. E, gönderim yapıyorum. E, bir on tane kadar tepeli mantolu var elimde arkadaşlar. Onları da e, dediğim gibi bin beş yüz T L gibi bir rakamla da on tane kuş gönderebilirim. E, ihtiyacı olan, üretim yapmak isteyen varsa hemen videonun açıklama kısmından bana ulaşsın mutlaka. Çünkü elimde güzel kuşlar var. Yardımcı olabiliriz arkadaşlar. on tane on beş tane ne kadar istiyorsa elimden geldiği gibi yardımcı olmaya çalışırım. Evet, şöyle bir albino takımımız var. Erkeğimiz de kırmızı göz, dişimiz de, dişimizin ayağına ne oldu bilmiyorum. Bir şey olmamış herhalde, bir bakalım. Yok, bir şey olmamış. Evet, eş tutmadıkları için ne yapacağım? E yüz takviyesi yapacağım bunları arkadaşlar. E yüz takviyesi yaparken de e, birçok takımıma yapacağım E yüz takviyesini. Çünkü şu takımımda e, kuluçkası boş çıktı. Şu takımımda kuluçkası boş çıktı. Bu takımımda kuluçkası boş çıktı. üç takım kuluçkası boş, boş çıktı. Yani yumurtaları boş çıktı ilk kuluçkada arkadaşlar. İkinci kuluçkada E yüz takviyesiyle dişleri tekrardan atacağım yanına. Dişleri ayırdım. Birkaç gündür ayırdım arkadaşlar. Bunların da öyle. Dişilerini ayırdım. Mutlaka zaten en önemli kuşlarım zaten bunlar. Opallerim. Bunlardan mutlaka yavru almam lazım. Zaten e, inşallah Allah'ın izniyle alacağız. Şöyle bir takımım var. Ali Hoca'ya önermiştim. Bu takımımın babası burada. Zaten yavruyu da çıkartmış. Kendisiyle soruyor zaten. Ee, Ali Hoca tavsiye ederim yani opal. Yeşil yani. Düşünürsen. Dediğim rakam sana zaten. Bunun haricinde vermem. Şu anda da vermem yani. Keza ee, yavruyu çıkartmış. İki tane, üç tane yavru çıkartmış. Maşallah üç tane yavru var. Yani sana söylediğimde keşke kabul etseydin. Evet, e, bir videomuzun da sonuna yavaş yavaş gelelim arkadaşlar.
Sizleri seviyorum. Ee, üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Çünkü e, videolarım izlenmiyor. yüz izlenme artık yani gerçekten iki üç sene oldu. E, hala yüz izlenme. Abone sayımız beş binde sabit kaldı yani. O yüzden e, YouTube'dan da elim ayağımı çekiyorum yavaş yavaş. Kendi Facebook sayfamdan e, resimler, videolar paylaşacağım. Videonun açıklama kısmından mutlaka e, Facebook'uma beni arkadaş olarak ekleyin arkadaşlar. E, oradan resimler paylaşıyorum, takımlar paylaşıyorum. Oradan da sahiplenebilirsiniz mutlaka. Facebook'tan e, ya da Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan gerçi paylaşmıyorum ama genellikle Facebook e, ve arkadaşlar oradan e, Facebook grup sayfamdan takip edebilirsiniz. Oradan genellikle resimler, satılık kuşları paylaşıyorum. Oradan da alabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve dostça kalın.